Evet arkadaşlar merhaba. Öncelikle SPK'nın yasal uyarısını sizlere hatırlatalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseye veya enstrüman hiçbir maddeyi al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Sevgili dostlarım, en güzel küçük yatırımcı kardeşlerim. Şimdi bana gelen önemli sorulardan birkaç tanesini sizlerle yanıtlayarak küçük bir video çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz her zaman küçük yatırımcının yanında olduk ve bu YouTube kanalını açtık. Oradan gelen bana soruları da kısa kısa yanıtlayacağım. Yani hepsini toparladım. Hepsini tek tek yani açıklamaya çalışacak saatlerimiz var da biz 3-5 soruya cevap vereceğiz. Bana biliyorsunuz Twitter'dan da ulaşıp oradan da beni takip edebilirsiniz. 11.900 civarı bir takipçim var. Resul Aktaş Borsa diye Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz. Özel bir grubumuz var, VIP üyeliğimiz var. Küçük bir ücret karşılığında aylık olaraktan bir set eğitim seti karşılığında faturasını keserekten de sizlere gönderiyorum. Eğer isterseniz eğitim setinde siz alabilirsiniz ve onu alanları da bir ay boyunca ücretsiz WhatsApp grubumuza alıyoruz. Onu da özellikle belirtmiş olayım. Bana Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bugün pazar, ayın 10'u. Pazartesi 11, salı 12, çarşamba 13. Yani önemli edeceğimiz ve önemli dikkat edeceğimiz gün çarşamba günü. Pazartesi salı günü endekste bir dalgalanma ve yukarı hareket olabilir. Kısa vade ve orta vadede düşündüğünüz hisseleri bir miktarını salı günü realize edebilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Karar tamamen sizindir. Çarşamba günü neden dikkat? Çarşamba günü FED, faiz, FED tutanakları, açıklamaları gelecek seans kapandıktan sonra. Yani çarşambanın gelişi, perşembenin gidişi. Biz çarşambaya neden dikkat edeceğiz? Çarşamba sert satış yiyebiliriz. Ama %100 değil. Bakınız. Eğer FED faizi tekrardan 0.25-0.50 son kez artıracağım, artırmak zorundayım veya şahince böyle piyasaya meydan okuyacak bir şekilde eğer açıklamalarda bulunursa çarşamba gününe dikkat edin. Gerçi seanstan sonra gelecek ama alttan elin adamı haberleri alır ve piyasayı bir sallar. Bu perşembe günü de devam edebilir. Önümüzdeki hafta için söylüyorum. Çünkü alımlarımız yani Salı ve çarşamba günü realize ettiğimiz hisselerimizi cuma günü yerine koyabilirsiniz isterseniz. Artı 3-5 aşağıdan da koyabilirsiniz. Artı 1-2 yukarıdan koyabilirsiniz. Ona karışmam. Ben her zaman ne diyorum? Uyarımı yaparım Türkiye'de tek olarak. Benim kanalım Türkiye'de tektir. Borsa kapısı. Geçen hafta çarşamba günü nasıl düşeceğini salıdan söylediysek ben yine uyarımı yapıyorum. Eğer diyorum bak, eğer FED faizi artırırsa ilk etapta bankalarda bir yukarı hareket, sonra güm yaşayabilirsiniz. Yukarı hareketler satış fırsatı. Kısa vade düşündüğünüz hisseleri, bak uzun vadeli ve orta vadeli, orta vademiz minimum 1 yıl. Uzun vademiz minimum 3 yıldır. Ona göre tercihinizi yapın. Ben bir ay adam bana diyor, ben bir hisse alacağım uzun vadede, bana diyor tercihin ne olur? Diyorum ki ne kadar uzun vaden? Bu benim arkadaşım, eşim, dostum. Abi diyor, en az 1,5-2 ay tutacağım. 1,5-2 ay tutacağım. Peki diyorum dolar al, 1,5-2 ay tut. Neden dolar almıyorsun? Abi diyor dolar alacağım da diyor, altın alacağım da diyor. Alırken diyor 5-6 0 50-60 kuruş yukarıdan veriyor. Satarken 50-60 kuruş aşağıdan sattırıyor. Benim 1-1,5 ay içinde benim dolar altında diyor karım olmaz ki. O zaman diyorum borsayı niye böyle düşünüyorsun? Senin 1,5 ay dediğin süre diyorum kısa, küçük, kısa, kısa vade diyorum yani. Al sat için diyorum 1,5 ay. Olur mu abi diyor, 1,5 ay diyor. Al sat diyor, 3 günlük, 1 günlük, 2 günlük. Daha borsaya yeni girmiş bana bunu söylüyor. Sonra para kazanmak istiyor. Ben dedim ki doları buradan alıp bir sene bekleyeceğim diyorsan hisseni de borsada buradan hisseni al, bir sene bekle, bakalım hangisi sana ne kadar kazandıracak. Bir onu yap dedim. Bir onu gör dedim ya. Onu o şekilde yap. Bak dedim, senin dolar altında kazandığının en az 2,5-3 katı borsada kazanacaksın. Acaba olur mu diyor. Dene dedim ve gitti. Onun için kısa vadelilere de hareketlerde yani şimdi ben diyelim ki pazartesi salı sattım hissemi. Artı 2 yaptı. Eyvah gidiyor deyip almayacağım. Almamalısın. Aşağıdan sattığın hisseyi yukarıdan almayacaksın. Yukarıdan sattığın hisseyi aşağıdan alacaksın sevgili kardeşim.
O zaman zarar etmezsin. Yukarıdan sattığını aşağıdan alırsan hem fazla lot alırsın ama aşağıdan sattığını yukarıdan alırsan hem az lot alırsın hem zarar edersin. Ama hisse gidiyor, ben ne yapayım, dayanamadım aldım. Yanlış. Çalkantılı dönemlerden geçiyoruz. 2 gün giderse üçüncü gün zaten geri gelecek. Kısa vadede gelecek. Ha uzun vadeysen al, düştükçe al koy, al koy. 3 lot, 5 lot, 3 lot, 5 lot. 2024 yılı sonunda bak nerelere geldiğini sen bile hayal edemezsin. Onun için bu kısa dönemde çok dalgalı süreçlerden geçeceğiz. Eğer al satçı iseniz, kısa vadeciyseniz, psikolojiniz kaldırmıyorsa bu kısa çalkantılı süreçlerde 8000'in üzerine geldiğinde satıp 7750'ler, 7700 altında da alış uygun olacaktır al sat için. Belki 7750'den 7800'den altında 7500'e de gelebilir ama gelsin. Gelsin. Çünkü ben 7950'den 8100'den sattığım için aşağıdan almam bana fazla koymaz diyeceksiniz. Peki ben 8000'den sattım, 7990'dan sattım ama endeks 8100 yaptı. Gidiyor, ben ne yapayım? Yapsın. Ayın 21'inde Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Sadece 10 günümüz kaldı. Yani ayın 21'inde Merkez Bankamız yine bir faiz kararı açıklaması yapacak. Yani bu defa agresif yapacağını zannetmiyorum. 200 baz puan, 100 baz puan yapacağını düşünüyorum. Onu yapmasıyla endeks yine düşecek. Yine düşecek. Yani faizi artırmakla enflasyonu düşüremezsiniz. Düşmez. Ben bunu gördüm. Faiz ne kadar yukarı, enflasyon yukarı. Zaten yıl başında da baktığımız zaman Asgari Ücret Tespit Kurulu'nun asgari ücret açıklaması ve asgari ücrete zam var. Asgari ücret yükseldiği zaman bütün gıda fiyatları hurra fırsatçılar. O fırsatçılar her şeyi yukarı çekecek, enflasyon yine yükselecek. Onun için kısa vadede borsada ben fazla bir şey beklemiyorum. Açık ve net olay. Ama Ocak ayını atlatıp da Şubat'tan sonra o zaman borsayı siz de göreceksiniz. Onun için diyorum ki nakitimiz varsa 7750 seviyesinin altındaki her düşüşteki alış sizin için bir fırsat olacaktır. Gerçekten fırsat olacaktır.
Bak diyeceksiniz ki ya diyeceksiniz Aralık ayında bu hisse buraya gelmişti, ben almadım tüh diyeceksiniz. Ta nerelere kadar düşmüştü diyeceksiniz. Ama Şubat'tan önce ben fazla agresif borsada yükseliş beklemiyorum. Çünkü önümüz seçim diyoruz. Ben seçimin de borsayı fazla etkilemeyeceğini, sadece siyasi krizlerin biraz ortadan kalkacağını düşündüğüm için ben 2024 yılında borsada rallinin rallisini bekliyorum. Çünkü ben full borsadayım. Geçen çarşamba günü bir miktar çıktım. Hani düşeceğini söylemiştim ya. Hatta salı günü bir miktar çıktım. Tekrar cuma günü yerine koydum. 8000'e yaklaştıkça ama bir yani üçte birlik kısmını, orta uzun vademe dokunmuyorum. Üçte birlik kısmını 8000'e yaklaştıkça, 8000 üzerine attıkça satıp 7700, 7850, 7650 oralardan yerine koyuyorum. Yukarı çıktım satıyorum. Yani bu bir haçlık çıkartma gibi bir şey diye düşünürseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu biraz yürek işi, adrenalin işi, biraz da çakallık işi. Gittiği zaman kârı almayı bileceksin. Mesela atıyorum bir hisse aldım. 39 liradan Ereğli aldım. 39 buçuğa mı geldi? Satacağım. Çünkü ben orada 1,5-2'ye yakın kârım oldu, satacağım. Ya bir baktım 40'a gidiyor. Gitsin. Gidiyor eyvah deyip de 40'tan 41'den alırsan 39'dan geri satarsın. Aldığın 3 kuruş tekrar size zarar etti. Yani da evdeki bir kuş daldaki iki kuştan daha iyi olduğunu göreceksin. Kısa vade alsatlar risklidir, risklidir ama biraz da seni mutlu eder. Yeter ki doğru zamanda gir. Bir hisse gidiyor diye değil. BIST 30-50 dışına çıkma, sert düşmüş. Endekste yukarı gitmiş, sert düşmüş. O BIST 30-50 hissesinden al, gün içerisinde mutlaka seni kâra geçirir. Ver ve bekle. Ver ve bekle. Gerçekten göreceksin. O zaman daha güzel paralar kazandığını hep birlikte mutlu mutlu yaşayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Çarşamba gününe biraz dikkat edelim. Perşembe günü sabah da çok önemli bir gün olacak. Önümüzdeki hafta. Cuma günü zaten tekrardan videosunu çeker. Sizlere gerekli bilgileri veririm. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.